Anlamı gibi ses verdi zaten.
Duvar kuruldu. Başka? Ah, silindi. Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Canı yok Reyna.
Bir düşman kaldı.
Senin işin. Buna mecburdum.
Helal.
İnşallah çekmemişler.
Duvar kuruldu.
Düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Devamına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Laboratuvara girdi. Helal.
Helal.
Arkası geldi.
Heal lazım. Heal.
İyileştiriyorum.
Aldın mı arkayı?
Yok kanka almadım. Büyük ihtimal mi, büyük ihtimal mid.
Çıktım oradan. Gel gel spike kur, spike kur.
Görüş kısıtlanıyor.
Benim pingim çok ya, lanet olsun.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çabuk öldünüz ya.
Ya benim pingim var ya, şuraya bak.
Window var. Az bekle. Piç burada.
Arkana da bir abi.
İptal etti. Heal var mı?
Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Senin için.
Gir kur hemen. C T geliyorlar. İki kişi en az.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Ya hay amına koyayım, her seferinde ben ölüyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Bekle dokuz saniye. Heal yap. Helal helal helal.
Hayır bize mi halletmesin yani? Bana ne onun pinginden, bana ne onun oynayışından. Pingi kötü diye amına koyayım, oyun hızlı bitsin diye gidiyor adam tek başına takılıyor.
Dolduruyorum.
Tamam beş ve dört. Bak işte yani ne yapıyor abi?
Bomba dostum yolda. Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Nerede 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 nerede? Abi kursana.
Berkay sen de spike.
Kur abi kur.
Abi niye bu kadar bekliyoruz ya?
Spike yerinde. Düşman görüldü.
Tamam göstermeyeyim bari.
İşaretledim herhalde değil mi?
Yok. Şunun operatörünü bir alayım hele ben. Bir göz alarak. Terbiyesizlik yapma.
Dolduruyorum.
Şöyle. Yoktan bir yere olsak mı bırakayım?
Geçmiştir oraya çoktan.
Hamam olabilir ha.
Aynen.
Bakıyorum ben ama.
Çözemez artık ya. Can alıyor mu buradan? Kapattık mı?
Pencereyi kapattı yine.
Burada.
Bekle, operatör var, indireyim onu. Ha, sende de mi var?
Altlarına sıçıyorlar, altlarına.
Solda mı sağda mı? Sağda değil mi?
Sağ. Yardım, yardım, yardım.
Dolduruyorum. Bariyer kuruldu.
Ah.
Amına koyayım. Tamam, kaldır.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Kaldırsın beni diyeceğim de. Son zaten, kaldırın bana.
Görevin daha bitmedi.
Kurun abi. Uzuna kur, uzuna. İçeri falan kurmayın. Adam beni duymuyor ki amına koyayım. Ben neye konuşuyorum?
Evet. Döndüler mi acaba? Çekmişler ki ipneler ya. Yavaştan döndüler herhalde ya.
Onunla alakası yok. Biz bekliyorduk. Amına koyayım ne güzel.
Berkay hızlıca gidip baksana. Ses var mı? Burada burada burada.
Son on
Kurdu.
Kuruyor
Aa,
saniye.
Ha tamam tamam
kanka.
B'ye kuruyor, B'ye kuruyor.
B kuruyor.
tamam, B kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Kanka B B. B site bir var ya. B la B la B.
La B mi?
B B.
Aynen aynen B'ye giriyorlar.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Tamam arkası kanka.
Dedim amına koyayım.
Hadi ya.
Orada.
Ok geldi buraya.
Ah. Görüş geldi bir tane.
Window bakıyorum kanka ben.
Bakıyor musun?
Aynen.
Tamam, sana bak güvenerek hareket ediyorum.
Tamam. Geldi. Window.
Çekilin yolumdan.
Tamam öldü.
Düşman görüldü.
Uzun da geldi.
Gelek mi?
Düşman görüldü. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben geleyim amına.
Paramparça.
Devam var.
Yes be.
Tamam. Bir tanesi içeri kaçtı. İçeri kaçtı dire. Kanka bak ben sana haritada işaretleyeyim hatta. Burada.
Düşman görüldü.
Biri
Dolduruyorum.
Arkada özel, arkada arkada.
arkanızda.
Geldim baktım baktım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Tamam.
Helal.
Adamın öldüğü yere bak amına koyayım. Onların base'ine gitseydin keşke.
Sage beni kaldır. Sağındayım hemen. İleride sağda.
Son otuz saniye.
Spike.
Yük kalmadı.
Spike'ı gördünüz, zamanı oynayın.
Bomba dostum yolda.
Kaldır artık. Orospu çocuğu kaldırsana.
Görevin daha bitmedi.
Ah öldüm ama.
Arkadan gelmiş. Allah'ım var ya, kafayı yemiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka geldi içeriden.
Bir düşman kaldı.
Arkanda diğeri.
Tek tabanca.
Of. Altıma işedim. Altıma işedim.
Ben de. <laughs> Yarakta kafa var sende yok amına koyayım.
Ben de böyle oynayacağım.
Duvar kuruldu.
Gelelim mi? Geleyim mi?
Aa vuramadım. Hamam var bir.
Ultisin, ultisi var bak soğan.
Berkay seri gelin şeye şorta. B şorta gelin.
Ya niye gösteriyor bu adam? Niye işte amına koyayım?
Çekilin yolumdan.
Ben onu anlamıyorum.
Yani. Az daha yavaş git Sage. Çok hızlı gidiyorsun.
Bak Sage salana bak. Ben bir kere birine can bastığını görmedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de beni zor kaldırdı.
Spike yerleştirildi.
Kaldırdı ya dua ettim. Eline sağlık.
Saldıranlar kazandı.